Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi Granny Chapter iki ile beraberiz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını oynayıp görelim bakalım. Oyun nasıl olacak? Oyun nasıl olacak? Göreceğiz. Bakalım. Haydi başlayalım bakalım. Hadi birinci gündeyiz. Bakacağız. Hızlı olursak iyi olur bizim arkadaşlar. Hadi bakalım. Kalkarsa iyi olur bizim için. Haydi bakalım. İyiyiz. Oyun başladı. Hız iyidir arkadaşlar. Hızlı olacağız. Hı hı. Hayır. Hayır. Silah arıyoruz arkadaşlar. Silah bizim için önemli. Hı, tamam, anahtarı bulduk. Da şu an Granny peşimde. Şuraya bir saklanayım da. <laughs> Hadi be git de işimi halledem ben ya. Hadi kardeşim git buradan. Hadi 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 hadi. Hayır. Hadi. Tamamdır, silahı bulduk. Şu an oyun bizde. Sadece doğru bir şekilde ilerlememiz gerek. Bakacağız. Granny şimdi gelir buraya. I see you. Arkadaşlar şuradan kaçacağız. Granny'yi halledeceğiz. Şuradan bir kaçalım. Aa, Levi'yi buldum bu arada. Levi'yi buldum ha. Dur bir dakika. Levi'yi bulmam çok iyi oldu. Galiba kapıdan kaçacağım ya. Kapının birçok parçasını hemen buldum. Bakalım. Aa. Kapının bir parçasını daha buldum. Kapıdan kaçıyorum galiba. Kapının bir de kolu kaldı. Yok, bir de şey kaldı. Velhel. Bak adını da öğrenmiş olduk. Tamam. Yoksa rekor süre mi geliyor? Granny gene peşime takıldı. Granny duramıyor rahat. Hayır, bu işime gelmez benim. Gel Granny. Gel Granny. Şurada ben hızlı bir mutfağa bakacağım. Velhel'de bulursam. Bir kapının kolu kalıyor. Kapının kolunu da buldum ben oyun bitiyor. İyi bir sürede oyunu bitireceğime inanıyorum. Silah lazım bu şimdi ya. Silah ben nereye attım? Hı. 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 Arkadaşlar oyun biraz daha sürecek. Silah kaldı. Silah bir alayım da.
Ya seviyorum ya. Oyunu derken Granny'nin peşime takılması, galiba Granny de oyunu seviyor. Granny bak, silah attım, benim peşimi bırak. Ya bırakmasın ya, gelsin peşimde. Onu bir vurayım da bir aklı başına gelsin. Gel Granny. Gel Granny. Gel Granny. Al. Dedim yani peşimi bırak benim dedim. İlk defa böyle bir şey yaptım ha. Şimdi aşağı gideyim. Şurada bir tane şey var. I see you. Gel. İyi oldu geldin. Şunu almaya gelecektim ben de. Muhtemelen herhalde şurada. O kapının kolu kalıyor. Hadi kapının kolu şuradan çıksın da. Tamamdır. Hadi ya herhalde buradan. Aha, oyunu bitirdim. Oyunu. Oyunu. Oy. Oyunu. İyi sürede bitirdim ha. Oyunu gerçekten iyi sürede bitirdim. Şaşırdım. Bakalım. At şunu. Öteki nereden? Şurada. Kapının kolunu al, anahtar da aşağıda. Dur bir dakika, hepsini şuraya atayım da. Dur dur dur. Şurada anahtar vardı. Devam ediyoruz. Şuradaki kapının kolunu alayım ben. Hemen kaçayım. Süre de gayet güzel. Bakayım süreye. Süre de iyi yani bence. Şuradan atlayıp başlayalım. Şimdi kapının kolu takıldı. Granny suya mı girdi ya? Buraya geleceğine emin olabilirsin. Tamam. Şunu da aç. Son bir tane kaldı. Ondan sonra bitiyor oyun. Dur bakayım, oyun süresi de iyi ya. Ha, bu ara bayağı hızlanmaya başladık ha. Devam ediyoruz. Çalıştır. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Güzel bir oyundu. Granny gene peşimizi bırakmıyor. Bu kadar hızlı bitiremezsin diyor ama bu kadar hızlı bitirdim Granny. Hadi kendine iyi bak. Veya bakma. Bu kimse umurunda değil. Evet. Oyunu bitirdik arkadaşlar. İyiydi be.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Granny Chapter iki'yu arkadaşlar bitirdik. Güzeldi, hoştu, gayet başarılı bir oyun. Seviyorum, güzel. Evet arkadaşlar, oyun sonu. Güzeldi. Evet arkadaşlar, Granny Chapter iki'nin sonuna geldik arkadaşlar. Böyle video gelirse beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi arkadaşlar. Hadi görüşürüz.